Merhaba arkadaşlar, geçen bölüm Alya Boran'ın yaşadığını öğrendi ve büyük bir şok geçirdi. Alya Boran'ın yaşadığını öğrendikten sonra, Boran'ın tedavisi ile ilgilenmeye başlayacak ve bir süre Cihan ile yakınlaşmayacak. Yayınlanan fragmanda ise, Şahin ve Sadakat'ın da Boran'ın yaşadığını öğrendikleri gösteriliyor. Eğer yapım tarafından bir değişiklik yapılmazsa, ilerleyen bölümlerde Boran'ın yaşadığını birçok kişi öğrenecek. Zerrin'in Kaya'dan hamile olduğu sırrı ise, ilerleyen bölümlerde yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Büyük ihtimalle Zerrin'in Kaya'dan hamile olduğunu ilk, Alya veya Cihan öğrenecek. Ayrıca yapım içinde konuşulanlara göre, bu sezon İpek ve Kaya evliliğinin yapılacağı söyleniyor. Sizce Zerrin bu düğüne engel olacak mı? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.